Devam edeceğiz ama köylere, kasabalara çıktığımız zaman daha rahat, daha heyecanlı bir şey yapmamız için hakikaten bizim vatandaşın gönlünü ferahlatacak önemli bir yerde adamımız olursa çok daha iyi olur. Biz çok daha rahat politika yaparız.
Kesinlikle katılıyorum.
İstiyor. Saygılar sunuyorum.
Sağ ol. Kesinlikle şöyle, yani bu temsil anlamında, hani Afşin'in de onur edilmesi anlamında çok önemli. Yoksa yani Afşin inan ki hizmetlerde vekili olan ilçelerden daha geride değil. Afşin Devlet Hastanesi'nin ek binasının yapılması, mevcut binaların rehabilite edilmesi birçok ilçeden önce oldu. Afşin Hükümet Konağı her yerden önce yapıldı. Afşin Adliyesi her yerden önce yapıldı. Yani Afşin, Maraş'ın herhangi bir yerine yapılıp da Afşin'e yapılmayan hiçbir hizmet yok. Hizmetlerde bir aksama bu anlamda söz konusu değil ama yine tekrar ediyorum. Afşin'in onur edilmesi, Afşin'in temsil edilmesi açısından temsil illaki hizmet anlamına gelmez. Bu bir onursal görevdir. Yani bütün bu sebeplerle mutlaka Afşin'den bir arkadaşımızın en kötü ihtimal 4. sırada olmasının elzem olduğu kanaatindeyim.